Merhaba arkadaşlar ben Mert. Bu birlikte arkadaşımla olan maç yapıyor. Arkadaşım Ali Hilal. Şu anda yeni başladı maç.
Baba, babayı tutamazlar. İşte bu.
Bir fol geldi.
Yat aşağı, yat aşağı.
Sakin. Şöyle gö- göstereyim.
Off, offside, offside.
Şöyle. Bir şut babamın golü.
Off, offside ama.
Video varsa biz varız. Video varsa biz varız.
Videonun babamın golü. Videoda babam 1-0 öne geçiyor.
Video varsa öne geçeriz. İddialı maçta varız biz.
Şimdi babam gidiyor Rafa Silva'yla. Rafa ve yuttu giriyor araya.
Meto çek ama kolunu göremiyorum.
Kameracı Hüseyin. Şimdi diyor arkadaşım şimdi. Mitrovic! Atamadı. Ayaksız. Şimdi tek gol oynamaya başladı Al Hilal.
Hocam neresi kolunu? Bitirir.
Bir şut Mert! Mert!
Örümcek misin?
Atamadı mısın?
Ahtapot musun?
Bir kafa şimdi aldı. Bir şut! Ne oluyor? Kavga çıktı.
Lan! Ne oldu lan orada?
Adama sor.
İşte biraz kamerayı salıyorum hakkınızı helal edin.
Bas bas bas.
Adamı.
Ne bas? Ne?
Taktik veriyor reis arkadan.
Oğlum seni duydular ya. Ben bile duydum.
Allah Allah çok normal değil mi?
Yalnız burada, burada top kaybı olur mu ya?
Mitrovic. Mitrovic. Ayaksı ne düşünüyorsun?
Mükemmel düşünüyorum beyler.
Babam 1-0 yeniyor şu anda maçı. Şimdi babamın hata gerçekleşiyor. Babamın hata. Bu neler oluyor?
Sen bana Rosberg açacak. Yok.
Pardon. Arkadaşlar
Ne topçuymuşum be. Corley.
bir şut.
Kim kapatacak burada?
Bir şut da kornere çıkıyor.
Yat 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 yat. Ne oluyor ya?
Arkadaşlar
Ali Ali.
Az önceki maç gördük kim Al Hilal'i.
Oha videoda farklı oynarım. Uuu Ciro. Ciro. Ulan gelsene be.
Hoca öldürdü bize ya. Tek kale oynuyorum tek kale.
Çok iyi top yapıyorum be. Oo! O siktir.
Şimdi alıyor dur küfür etmeyelim lütfen arkadaşlar. Ve gol!
Bu.
Geliyor.
No problem, no problem, no problem. Ya sal işte.
Nereye attın ya?
Zalime taşlara. Alırsın o topu.
Ve ilk yarı hakkında ne düşünüyorsun Göktuğ Bey?
Son dakikada böyle bir ya.
Mükemmel düşünüyorum. Koyacağımı düşünüyorum.
Sen de e, hakkında ne düşünüyorsun?
3-1 yenerim.
Oo!
Şimdi 3-1 ben yeniyormuşum.
Bakacağız göreceğiz.
Hoca öldürdü adamı.
Bir kayma geldi.
Öldürdü adamı. Bir ülkedir uzaktan, oy oy bir ülkedir uzaktan. Altaylardan Tuna'ya. Çok kötü bir orta. Maalesef ki. Ya ayağına vuruyor ya.
<clears throat> Arkadaşlar şöyle. Şimdi Immobile karşı karşıya. Immobile!
Ciro!
Immobile kavga çıktı.
Ciro!
Immobile.
Düzgün çek oğlum düzgün çek çekemiyorsun.
Aa! Aa!
3-1 dedi Ciro. Ana.
Meto göremiyorum.
Meto.
Ne var ya? Şimdi Göktuğ ata. Gol geliyor.
Meto. Çık şuradan. Çık.
Be. Bitirdi. Helalsin. Sakin.
Ha.
Offside, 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 offside. Offside, sakin.
Şimdi babamın ata.
İşte bu.
Göktuğ giriyor araya.
Helal. Aldın o topu.
Ne yaptı?
Nereye çekti?
Ne yaptı?
Yanlış kenara çektim.
Ne yaptı?
Sal sal çek şunu.
Rafa Silva!
Atma offside ya. Gol. Anam avradım.
Küfür etmeyelim dedik az önce ya.
Al senin onun bacını karını kız.
Sana.
Oy.
Geçmiyor.
Bir gel tamam.
Dakikamız 75.
Dakika 75 mi? Oha.
Dakika 75 ise ben girerim oyuna.
Kırmızı be artık.
Oo babam çok sinirlendi.
Ne kırmızısı yok.
Oha.
Bakalım son dakikalarda gol gelecek mi?
Tabii ki babalar.
Maç.
Babadan gol gelecek babalar.
Ve şimdi Tunata. Hayır.
Bitti lan. Tam çek Meto.
Ya, çek çek geriden çek biraz ya.
Gel.
Hayır.
Kontra atak yemeyelim. Kontra yemeyelim. Bitti.
Oo! Çok sinirlendi.
Sakatladı sakatladı.
Babamın hata şimdi. Gol mü geliyor?
Dağılır dağılır.
Son 90. dakika.
Sıçtık.
Bir şut Mert.
Oy!
Mert dedim yanlışlıkla. Senden çıktı.
Korner korner. Dakika 90. Çok etkili bir korner kullanmam lazım. Ortayı yaptı. Kafamı. Biz de biz de sakin. Hey. Şş, ne oluyor oğlum? Ananı avradını ne oluyor ya?
Ya!
Ne oluyor
91
Hoca bizi tamam ya.
ya?
geliyor. Çok sinirlendi. Kırmızı kart çıktı kulüp kolye. Maç bitti vurman lazım.
Kaptırdı kaptırdı. Ben dedim ya bitirme hoca. Bitir. Aa, bitirme gole vuruyor.
Ve maç bitti. Ama çok sinirlendi.
Çekme gole vuruyor.
Ama çok sinirlendi.
Tamam devam devam devam. Nasıl?
Uzatma mı?
Uzatma.
Uzatmadan kalıyor maç arkadaşlar.
Bayrak kaldırıyor hakem ya.
Şey için.
Aa, Raşit kaleci.
Avantajı. Meto savaş diyor ha.
Baba bunu sağ ayağı sol ayağında vursana ya.
Boş ver.
Baba bunu sol ayağına vursun. Onun avradını olsa nasıl kafaydı lan öyle.
Arkadaşlar biraz sallıyorum çünkü çok burada kavga çıkabilir çünkü.
Az sonra bıçaklar geliyor.
Bıçakla.
Huy.
Trabzon Fener maçı arkadaşlar. Helal be.
Şimdi Göktuğ'un hata.
Avut avut avut. Oyna.
Siber Solon oyuncusu.
Bak ya.
Maçı sattı.
Neyse Allah'tan orada Abu Rezzak var.
Abu Rezzak.
Neden kolay Çıkan sevdaya.
Aha! Aha!
Gelsene gelsene.
Ya böyle bir şey yok ya.
Ve son yarıda bitiyor. Şimdi bir yarı kaldı. Babamı görüyorsunuz. Götlü'yü görüyorsunuz. Bir ara bakalım ne olacak. Götün ata. Oo, attı pot musun?
Gidiyorum. Her şey oldu.
İçinden mi geçtim be?
Aa, geliyor.
Meto göremiyorum.
Penaltı.
Sıçtık. Tamam geç ama geç ama.
Muçi Muçi.
Deprem oluyor.
Immobile 2 yaptı. Sarı kartı var atladı. Ya hoca hiçbir şey yok.
Çıkar.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Penaltı free kick penaltı.
Ne penaltısı ya? Ne penaltısı ya?
Bu nasıl bir maç?
Bırak
Gol! Üç üç.
Baba ne penaltısı Allah'ını seviyorsan öyle penaltı mı olur ya?
Üç üç. Maça bak maça.
Yatır lan Rafa'yı. İşte bu.
Aa!
Kırmızı. Kırmızı.
Rafa Silva. Sesimiz kısıldı.
Bas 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 şaşırdı bas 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 bize.
Immobile. Şu biraz kamerayı salıyorum çünkü bu daha kavga çıkabilir.
Öldürdü be. Öldürdü hoca. Öldürdü. Bitir be.
Oo,
Bitirme hoca. Son dakika hoca
Bitir
Göktuğ giriyor araya.
bitirme.
bitir bitir.
Şimdi Muçi.
Hoca bitirme hoca.
Rafa gidiyor.
Hoca bitirme hoca.
Aa!
Bitir lan. Aha bitirme. Son dakika. Rafa Silva.
Hoca bitirmesen taşı.
Erkek götü düştü. <laughs> Ve penaltılar. Birinci penaltı. Gol.
Ciro Immobile.
Ortaya atan adam mıdır ya?
Ne? Bu senin eline bak ya.
Ortaya atan adam mıdır ya?
Şimdi gol. Sol.
Sola baktı be. Ya nasıl ama ya?
Babamın golü. Penaltıda kim kazanacak?
Ortaya atan adam mıdır ya?
Panenka.
Ortaya atan adam mıdır?
Ah.
Panenka Panenka.
Orta attı.
Ya Allah. Benim penaltı kaçırma şansım yok ya.
Benim sanki var.
Şu anda penaltılar 3-3 oldu. Gedson geldi. Gedson
Yes!
kaçırıyor.
Yes!
Götü geldi size son penaltı. Atamazsa Götü kazanacak. Babam geldi ve gol. Son penaltı.
Çıkar şunu be.
Mert.
Çıkar şunu be.
Mert.
Çıkar şunu
Ahtapot musun? Örümcek. Babam geldi.
Ya.
Neler oluyor?
Ya.
Bitti. Bitti. Bitti.
Ya.